Evet, yine çok güzel bir soru. Yine Made in Yavuz bir soru. Şöyle sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi vermez? Şimdi arkadaşlarım, yer kürenin iç yapısını inceleyen bilime biz jeofizik diyoruz. Peki jeofizikçiler yerin iç yapısı hakkındaki bilgilere nasıl ulaşıyor? Jeofizikçilere en çok bilgi veren kaynak deprem dalgaları, yani sismik dalgalardır. Bunun dışında volkanik patlamalar sonucunda biliyorsunuz yerin içi dışına çıkar. E çıkan malzemeyi inceleyerek biz yerin iç yapısı hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Püskürük taşlar volkanizma sonucunda oluşuyor. Yani yerin derinliklerinden geliyor. Kimisi yerin altında, kimi yerin üstünde soğuyor. Dolayısıyla yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Aynı zamanda aktif volkanların olduğu yerlerdeki gayzer sularının kimyasal yapıları yerin derinliklerinden geldiği için yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Fakat lütfen dikkat, tortul taşlar ve tortul taşların bünyesindeki fosiller yerin iç yapısı hakkında bilgi verir mi? Hayır, vermez. Peki ne hakkında bilgi verir? Fosil deyince bizim aklımıza ne geliyor? Geçmiş. Yani arazinin jeolojik geçmişi hakkında bilgi verir. Bir kez daha söylüyorum. Yerin iç yapısı hakkında bize en çok bilgi veren kaynak nedir? Sismik dalgalar. Bunun dışında volkanizma ve püskürük taşlar yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Gayzer sularının kimyasal yapıları yerin derinliklerinden geldikleri için yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Ama tortul taşlar ve bunların bünyesindeki fosiller yerin iç yapısı hakkında değil, arazinin jeolojik geçmişi hakkında bilgi verir. İki defa anlattım. Neden? Sınavda gelir.